Adana'da bir eğlence mekanı önünde iki kişinin silahlı kavgasında mekandan çıkan kadın vurularak yaralandı. Adana'nın Çukurova ilçesine bağlı Beyaz Evler Mahallesi'ndeki bir eğlence mekanının önünde silahlı kavga çıktı. İddiaya göre Barış H. ve husumetlisi eğlence mekanı önünde karşılaştı. İkilinin sözlü tartışması bir süre sonra kavgaya dönüştü. Barış H. belinden çıkarttığı tabancayla rastgele ateş açtı. Tabancadan çıkan kurşunlar bu sırada eğlence mekanından çıkan bir kadının kalçasına ve mekanın duvarına isabet etti. Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaralı kadını hastaneye kaldırırken Seyhan İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı devriye ekipleri Barış H'yi tabancayla birlikte olay yerinde gözaltına aldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Dışarıdan gir. Ne yapsa dışarıdan gidin ya.